Şöyle ne yapıyorum? Burada görüyorsunuz malzemelerim var. Şöyle bir tane kase aldım. Bir tane çırpma telimizi alalım. İçerisine çok amaçlı unumu kullanıyorum, koyuyorum. İçerisine kakaomuzu koyuyoruz. Şöyle birazcık karıştırdıktan sonra içerisine karbonatımı koyuyorum. Şöyle aldım. Bunu koydum. Ardından da kabartma tozu koyuyorum. Şimdi diyeceksiniz ki Duygu, ikisi de kabartmaya yardımcı olan gıda katkı maddeleri. İkisini de neden koyuyorsun diyebilirsiniz. Şimdi kabartma tozu bu kadar yoğun keklerde bir noktaya kadar işe yarayabilir. O noktada biz karbonatı devreye sokuyoruz ki bir elin nesi var, iki elin sesi var olsun ki kabartma tozunun yetmediği yerde karbonat devreye girsin. İşte bu yüzden de içerisine yoğurt kullanacağız. Onun içerisindeki asidik oranı kabartma tozunun devreye girmesini sağlayacaktır. Bu bütün kurularımızın hepsini karıştırdık. Şöyle mikser kasemin içerisine cumburlop yaptım. Şunu da kenara koyalım. Ardından mikserimi kapatıyorum. İçerisine toz şekerimizi koyacağız. Karıştırmaya başlıyorum. Yavaş yavaş minnoş minnoş karıştırıyoruz. İçerisine sıvı yağımı koyuyorum. Bu güzelce kabarmasını da sağlayacak aynı zamanda. Sütümüzü koyuyoruz. Süt ne işe yarar? Süt yumuşatmaya yarar. Şimdi karıştırmaya devam ediyorum. O noktada ne yapacağız? Yoğurdumuzu içerisine koyacağız. Her çeşit yoğurdu kullanabilirsiniz. Suyunu salabilir yoğurt beklerken suyuyla beraber cumburlop koyuyoruz. Bu da yumurtanın işine yarıyor. Şöyle koydum. Aynı yumurtanın görevini görecek burada. Karıştırıyorum. İyice karıştırıyoruz. Yaklaşık olarak bir yarım dakika falan karıştırırsanız yeterli olur. Şöyle bakın harcın yapısını da şöyle gösterebilirim size. Yoğun, böyle çok akışkan değil, yoğun bir kek harcımız var. Bu noktada içerisine kahve koyabilirsiniz, tarçın koyabilirsiniz, damla çikolata koyabilirsiniz, kuru meyveler koyabilirsiniz, yemişler koyabilirsiniz. Canınız ne isterse bu kek harcına koyabilirsiniz. İlla şimdi biz yuvarlak kalıpta yapacağız ama siz yuvarlak kalıpta yapmak zorunluluğunuz da yok. Isıya dayanıklı cam kaselerde de bunu pişirebilirsiniz. Ne yapıyorum? Ben şuradan on sekiz santim çapında, on santim yüksekliğindeki kek kalıbımı aldım. Bunu şimdi içerisine şöyle dökelim. Farkındaysanız içerisine hem kabartma tozu hem de karbonat kullandık. O yüzden de en aşağı iki yüz santim kabaracaktır. O yüzden de hangi kalıbı kullanıyorsanız muhakkak tepesinde yer bırakmaya özen gösterin.
Spatulamla beraber onu yaydırdık. Süper. Kekler yüz yetmiş beş derece ve yüz seksen derece arasında pişer. Eğer yoğun bir kekse fanlı veya turbo fırında pişirebilirsiniz. Fakat bu kekimizi turbo veya fanlı pişirmenize gerek yok. Normal alt üst çizgili olan ayara getiriyorsunuz. Onu da yaklaşık olarak bir kırk dakikada falan pişecek bu. Kekimiz pişmek üzere. Şimdi ne yapıyoruz o böyle pişmek üzereyken içindeki pudingimizi yapıyoruz. Burada toz şekerim var. Toz şekerimi şöyle tenceremizin içe-, içerisine koyuyoruz. Aldım. Sonra ardından mısır nişastası koyuyoruz. Mısır nişastası ne işe yarıyor? Bağlamaya yardımcı oluyor. Aynı un, yumurta gibi düşünün. Ona böyle güzel bir kıvam verecek. Ardından kakaomuzu koyuyoruz. Bu çikolatamızı bir şekilde destekleyecek. Vanilyamızı koymuyoruz. O kenarda duruyor. Vanilya cinsi şeyler, aromatik şeyler her zaman en son koyulur. Aklınızda bulunsun. Burada sütüm var, çırpma telim var. Yavaş yavaş tenceremin içerisine koyuyorum. Şu kenarlardakileri de alalım. Çırpma telimizle karıştırıyoruz. Burada spatula kullanmıyoruz. Sadece çırpma teliyle karıştırıyoruz. Pınçık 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 yaptık. Hızlı hızlı yapıyoruz. Böyle nişastayı çözdürerek koymanıza gerek yok. Yani çözdürmeye ne diyoruz biz? Bloom etme diyoruz. Bloom etmenize gerek yok. Ardından kremamızı içerisine ilave ediyoruz. Bu da böyle yumuşak bir lezzet verecek sütle beraber. Onu da koyduk. Güzelce şöyle karıştırdım. Karıştırdıktan sonra ocağımızın altını orta ayara açıyoruz. Şöyle bakalım. Evet, süper. Ondan sonra yoğunlaşana kadar karıştırıyoruz. Biraz kollarımız yorulacak ama ne yapalım işte. Biraz karıştırdım ve puding harcım şu anda daha yoğunlaşmadı ama ısınmaya başladı. O noktada ne yapıyorum? İçerisine bitter çikolatamı koyuyorum. Bu noktada bu katı halde de ko- kullanabilirsiniz veya eritip de kullanabilirsiniz. Eritip kullanırsanız tabii ki işimiz biraz daha kolaylaşır ama böyle zaten ısıdan dolayı aynı ganaj yapar gibi zaten eriyecektir. O yüzden hiç dert etmenize gerek yok. İlla eriteyim de içerisine koyayım gibi bir düşünceye kapılmayın hiç. Direkt içerisine koydum ve çikolata eriyene kadar ve pudingimiz yoğunlaşana kadar yavaş yavaş karıştırıyoruz. Bakın şu güzelliğe bakar mısınız? Potur potur böyle yukarılara aşağılara böyle volkan gibi çok güzel oldu. Bu noktada ne yapıyorum? İçerisine tereyağımızı atıyoruz. Tereyağını atmak zorunda değilsiniz. Hiç tereyağı kullanmak zorunda da değilsiniz. Bu sadece ekstra bir lezzet veriyor. Ocağımızı en kısa aldık. Hızlı hızlı karıştırıyorum, karıştırıyorum. Paniklemeden sakin sakin güzelce karıştırdık. Ve bunu Şöyle aldım. Bu noktada ne yapıyorum? İçerisine şekerli vanilinimi koydum. İsterseniz normal vanilya da koyabilirsiniz. Veya vanilya esansı da koyabilirsiniz. Ve üçüncü seçenek olarak hiç koymayabilirsiniz de. Karıştırdım, hızlı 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 karıştırdım. Of, çok güzel oldu. Pudingimiz burada, kekimiz burada, harik, çikolatanın harikalar diyarındayız diyebilirim. Şimdi ne yapıyorum? Şöyle bir tane kasemi aldım. Burada kekimizin orta kısmını kaşığımızla şöyle şöyle hunharca bir yuvarlak çizdik. Ondan sonra buradaki fazla kekimizi aldık. Tabii ki bunu atmıyoruz. Ne yapıyoruz? Direkt çayla, kahveyle yiyebilirsiniz. Veya buzdolabı poşetine koyuyorsunuz. Ondan sonra da derin dondurucuya atarak üç ay kadar saklayabilirsiniz. Kek poplar yapabilirsiniz. Bununla değişik mesela kavanoz pastaları yapabilirsiniz. Harikulade olacaktır. Pudingimiz burada bizi bekliyor. Şuradan kepçemi alıyorum. Kepçemizle ortasına bu güzelim <laughs> pudingimizi, bize çocukluğumuzu hatırlatan pudingimizi koyuyoruz. Sadece böyle simsiyah gözükmemesi için, biraz kontrast yani zıtlık oluşturması için üzerine de şöyle yulaflı bir bisküvi ku- kullanıyorum. Ama siz burada istediğiniz bisküvi kullanabilirsiniz. Çilekler koyabilirsiniz. Mevsimine göre meyveler koyabilirsiniz. Hatta hatta ortasını biraz daha açıp dondurma da koyabilirsiniz. Öyle de harikulade olacaktır. Şöyle bunlar, bunları da süsledik.